Bağlanmıyor abi, bağlanmıyor diyor, bağlanmıyor.
Ne bileyim ben anlamadım.
Şifre aynı.
Bağlanmıyor.
Hadi bir de sen oku ya.
Osman mı lan?
Sana çalıyorum bu şarkıyı Sinan.
Çıkıyor Osman öyle kocaman adam.
Hadi bakalım, Face'ten herkes seni izliyor.
Sen, sen söyle kardeş.
Olurum sana ben.
Zeki abi ne istiyorsun?
Bisiklet mi sürdü bu? İstenen bir şey.
Zeki abi ne istiyorsun söyle.
Ben istemeyeyim ya.
İste ya.
Yok.
Çok derin isteyecek Zeki abi.
Zeki abi canlı yayındasın, iste ya bak.
Zeki, Zeki herhalde derin isteyecek.
İşi iste Zeki abi.
Sarı, sarı kızı çal ya.
Onu bu söyle ben. Kimdi la bizim şey vardı ya, kim isterdi sarı kızı? Yönetimden biri ister.
Aldem istemiş onu, Aldem mi?
Yönetimden biri isterdi ya.
Aldemir o yol ver dağlar.
Ha, yol verme.
Yol ver dağları mı istiyormuş?
He.
Yol ver daha şunu. Taplayı ver lan şu olan acık.
O da güzel oldu değil mi?
Ayhan bizim ev ya kardeşim ya.
O da güzel oldu değil mi?
Ne?
Bayağıdır söylemiyordu.
Sen canlı yayın
Yolun sonu.
Kızlar abinin oğlu Ayhan.
Vay, o seni çok sever.
Ne çalıyor? He. Yukarıya çalıyorduk değil mi?
Bura Miami'li diyor da.
Yok.
Yok Hasinli.
Hadi Sabri ya, herkes seni bekliyor ya.
Abi sen söyle, ben seni bekliyorum hadi.
Hasinli'den Zeki Ünal bak.
Ay, nasıl tatlı.
Hadi ben seni bekliyorum abi.
Aleykümselam Cuma abi.
Şey neydi lan? Soykara Gazı'nın şey vardı ya, onu söyleyen adamlar. Şey söyleyen mısın? Yazar kimdi lan? Süleyman Kutan mıydı?
Hangisini?
Sana bir şey şey. Hadi şimdi İsa kal güle güle evden okusana.
Al güle güle.
Dik olur kardeşim ya. Sinan'la mı karıştırdın beni?
Mi.
Buyur.
Bak hele şu mu?
Ç çalma.
Şu olan dik la. Dik la. Hadi kardeş.
Geldiysen gitmek zor değil bana. İşte gidiyorum, kal güle güle. Ne yaptım da yaranmadım ben sana.
Ne yaptın sana yaranmadım ben sana.
Kendin oyna
Kendin oyna
Bak çıkıyor.
kendin, çal güle güle.
kendin, çal güle güle. Kendin oyna kendin, çal güle güle.
Kendin oyna kendin, çal güle güle. Ne ettim ki yaranmadım ben sana? Kendin oyna kendin, çal güle güle. Kendin oyna kendin, çal güle güle.
Son bir kere var, son bir kere.
Vallahi bize diyor.
Bir kardeş.
Gel gel hele.
Git bir
Sevenler içinde nefret mi besler?
Sevenler içinde nefret mi besler? Sormuyor hatırımı vefasız dostlar. Elma yanağını ellere göster. Bana kara haber sal güle güle.
Bana kara haber sal güle güle.
Gel.
Bana kara haber sal güle
Bana kara haber.
Orada halan geldi de.
güle. Elma yanağını ellere göster.
Korkusuz geldi. Gitmedin mi daha?
Bana kara haber sal güle güle. Bana kara haber sal güle güle. İyiymiş bu akortlu.
Tabii. Mi okuyacaksın?
Amcası sana söylüyor. <laughs> Şöyle.
Gulfanim eksik, çilek dilemem. Ağlattın hayırsız, gayrı gülemem. Helal et hakkını, gayrı gelemem. Ellerin köyünde kal güle güle. Ellerin köyünde kal güle güle.
E, beni geçirdi de gitti yere. Ben neden geliyorum? Şuraya bir.